Arkadaşlar, biz bugün sizlerle birlikte doğum gününde almış olduğum LOL bebek LOL Surprise hediyeyi, LOL Surprise konfeti hediyesini açmak istiyoruz. Ve hemen açıyoruz LOL Surprise hediyesini. Ben sizin için hemen açmak istiyorum. Nereden açıldığını bilmediğim için şuradan cırt cırtından açıyorum. Zaten burasıymış. Buradan açıyormuşuz. Aa, ne çıkacak acaba? Çok meraklıyım. Ve açıyorum. Bu ne? Anlamadım ki. Anlamadım arkadaşlar ve anlamadığım şekilde de açıyorum. Ve şimdi şu üstündeki paketi açıyorum. Arkadaşlar, ama çok değişik bir şey. Değil mi? Bakın arkadaşlar, çok değişik bir şey. Çok değişik. Ay, ödüm koptu vallahi. Ne ya? Ne? Ne? Bu ne be? Bu ne be? Hani bu ne? Patladı konfeti. Hani gerçekten bu konfetiymiş. Konfeti patladı. <laughs> Anneanne, konfeti patladı vallahi. Arkadaşlar ve açıyorum. Galiba şifreyi mi girmemiz gerekiyor? Ay. Değilmiş. Bir yerde bir şey olması gerekiyordu. Neyse. Açıyorum ben. Evet, açtım. Ay, gerçekten konfeti arkadaşlar. Konfeti gerçekten. Aa, bunu çanta yapıyormuşuz. Ve bunu nereye takacağız hiç bilmiyorum. Ben galiba bunu bir yerde takacağız ama anlamadığım için şu anda bunu bir kenara bıraktım. Arkadaşlar, şimdi size bu LOL bebek şeyini göstermek istiyorum. Ama ilk önce şu şeyini göstereceğim. Şurada siyah düğmeler var bakıyorsanız. Ve o düğmeler basınca, galiba bu düğmeye basınca burası açılıyor. Ama ben şimdi bu düğmelere basınca bunlar açılıyor galiba. Ve şimdi size onu göstermek istiyorum ben size. İşte burada siyah düğmeler var iki tane. İki tarafta da. Ne çıktı? Arkadaşlar, içinden bir poşet çıktı. Hemen annem onu bana uzatsın. Ve bu tarafa basıyorum. Bu tarafa basınca neden olmuyor? Buradan da çıktı bir sürpriz. Ve şimdi buraya bir daha basıyorum.
Arkadaşlar şimdi galiba şurayı mı açmamız gerek? Anlamadım ama ilk önce şurada da gördüğünüz gibi bir şey var. Bunu çekince ne oluyor anlamadım. O yüzden kullanma kılavuzunda burayı açın diyor. Ama ben onun içinden aldım ve burada yazdığına göre galiba bunu çekiyorsunuz ve içinden bir şey çıkıyor. O yüzden bunu çekeceğim. Ben şimdi çekeceğim bunu. Çekince bu açılıyor mu? Evet. Çekince bu açılıyormuş arkadaşlar. Ve şimdi geri kapatmak istiyorum. Çünkü ben burayı açtım. Ve LOL bebeği size göstereceğim birazdan. Ama ilk önce LOL bebeğin eşyalarını açmak istiyorum. Ve içinden bu arada tırnak sticker çıktı arkadaşlar. Bu da bir çanta oluyormuş ama bunu da sonra bakarız arkadaşlar. Çünkü ben bunu pek anlamadım arkadaşlar. Ve bu da hangi LOL bebek çıktı diye şey oluyor. Bu da LOL bebek şeyinden çıktı. O da baktığınız gördüğünüz gibi LOL bebek. Ve ilk önce LOL bebeğin en küçük eşyasını açmak istiyorum. Böyle paketi var. Bu ne? Ayakkabı. Arkadaşlar ayakkabılarına bakın. Minik minik. Böyle minik minicik. Ayakkabılar minicik arkadaşlar. Minicik. Şöyle göstereyim. Minicik. Minicik arkadaşlar. Minicik. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle koyup göstereyim size. Siz de şöyle bir görün istiyorum arkadaşlar. Çok minik değil mi? Minik minnak. Minnak minnak. Ve şimdi bunu açacağım. Bunun içinden ne çıkıyor? Aa, bu suluk değil mi? Arkadaşlar bu da sulu. Gördüğünüz gibi. Bakın sulu. İçecek şeyi yani. Sulu. Şimdi de bunu gösteriyorum arkadaşlar. Bu da elbisesi galiba. Evet, bu da elbisesi. Bunu da göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bu da etek galiba. Bu da başının şeyi galiba. Arkadaşlar ve şimdi sizinle bunu açıyorum. Saçları topuz sanki. Aa, saçı böyleymiş. Ve şöyle şeyini de şöyle cildini de göstereceğim arkadaşlar. Hemen cildini de göstereceğim. Ama ilk önce şu LOL bebeğin bir her şeyini açmak istiyorum. Her tarafını bir açalım arkadaşlar. Çünkü Görmeniz gerekli bunu. Bakın arkadaşlar, bu böyle bir lol bebek. Galiba suyu koyunca rengi değişiyor. Ama şu suluğuna bakın, galiba bunun içine su doluyor. Bunu da böyle koyuyorsunuz. Ağzından, kulaklarının bir kısmından su fışkırtıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurada delik var gördüğünüz gibi, oradan su çıkacak galiba. Şu kulağının hemen yanında bir delik var. Oradan su çıkacak galiba. Ve ben üstünü giydirmek istiyorum. Üstünü giydireyim. Gel bakalım lol bebek. Giyin bakalım üstünü lol bebek. Giyinelim bakalım üstünü. Giyinelim üstünü. Hadi üstüne giyinelim. Arkadaşlar şimdi size bu lol bebeğin üstünü nasıl giydireceğimi bilmiyorum ama giydirebilirim. Şöyle boynundan şey yapayım. Şöyle kolunu da yapabilsem iyi, rahat olacak. Rahat olsun diye şey yapıyorum. Arkadaşlar şunu altına koymamız gerek. Çünkü böyle duracak. Ve bu da şapkası. Şöyle saç şey gibi şapkası. Ama galiba böyle takılıyor. Bakın çok güzel. Ve seri çıktı bana. Ayakkabıları. Ayakkabıları böyle. Şimdi ayakkabılarını giydireyim. Bu buranın yani sanırım. Ve ayakkabıları minnacık arkadaşlar. İşte giydirdim arkadaşlar. Bakın ayakkabılarını minicik minicik. Ve suluğunu da hemen takmak istiyorum lazım. Ne arkadaşlar, gördüğünüz gibi içinden bu çıktı. Ve bakalım bu hangi seriymiş. Arkadaşlar ben şimdi lol bebeğin ağzına su geçirmeye çalışıyorum. Ve şimdi yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi sokmamız gerekiyor arkadaşlar. İyice suyu yedirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ki bebeğimiz suyu alsın ve biz tekrardan doldurabilelim.
Hemen arkadaşlar yapıyorum. Arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Bir daha yapalım. Sonra ve şimdi arkadaşlar deniyoruz. Bakalım fışkırtacak mı? Arkadaşlar galiba. Arkadaşlar bir daha deneyelim çünkü çok az bir su vermiş. O yüzden bir daha deniyorum. Şimdi arkadaşlar deniyorum. Deniyorum. Şimdi su gelmiştir içine. Arkadaşlar şimdi ben bebeği suya sokuyorum ve bakalım renk değiştirecek mi? Bir bakalım, saçları biraz renk değiştirdi sanki. Kolu bembeyaz mı olur? Bir de soğuk suda deneyelim. Soğuk suda değiştirecek mi? Soğuk suda da kol mavi alıyor. Ama galiba sıcak suda biraz değişiyor. O yüzden arkadaşlar hemen sıcak suya sokuyorum. Ve renk değişsin. Arkadaşlar birazdan da size göstermek istediğim bir şey var. O da biraz biraz önce aklıma geldi. Arkadaşlar saçının maviliği gidiyor bu arada. Bakın. Ama hiçbir renk yok. Kıyafetin üstünden çıkarmayacağım. Bunu içim bitince kutusunu buraya geri koyacağım arkadaşlar. Aradığım zaman orada bulunsun. Arkadaşlar. Evet, saçları biraz renk değiştirdi. Bir de soğuk suya koyayım. Soğuk suda da bir renk değiştirmiyor arkadaşlar. O yüzden saçları renk değiştiriyor ama saçlarından başka ince yeri değiştirmediği için arkadaşlar ve bu bir çanta oluyor çünkü bir sapı var. Bu bir çanta oluyor. Bebeği de buraya takıyorsunuz çünkü burada ayak şeyleri var. Tutma şeyleri var. Ve bebeğimizi buraya takıyorum. Ve bu bir çanta olabiliyor arkadaşlar. Burada bir sapı var. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Ve sizi seviyorum. Görüşürüz. Ama like atmayı unutmayın öncesinde. Bay bay arkadaşlar.